Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ey yerlerin, göklerin ve içindekilerin sahibi olan Allah'ımız! Sana şükrederiz, hamd ederiz. Yalnız senden yardım dileriz. Bizi zikirsiz, fikirsiz, aşksız, sevgisiz, muhabbetsiz bir an bırakma ya Rabbi. Zikrimizi zikrullah'a, fikrimizi fikrullah'a, zevkimizi zevkullah'a, aşkımızı aşkullah'a, muhabbetimizi muhabbetullah'a çevir ya Rabbi. Her zaman, her yerde seninle birlikte yaşamanın tadını bize aldır ya Rabbi. Nispet fiilden fiilullah'a, nispet sıfattan sıfatullah'a, nispet vücuttan vücudullah'a geçmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kalbimizi, gönlümüzü aşkınla, sevginle, muhabbetinle doldur. Bizi insanı kamil oldur ya Rabbi. Fenadan bekaya ermeyi nasip eyle. Bizi velayette velilerle, nübüvvette nebilerle haşreyle. Bizi salih kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bize meratip ve makamatın zevkini yaşamayı nasip eyle. Ya Rabbi, bizi sevdiklerinin listesine yaz, bizi sevdiklerinle birlikte yaşat. Kalbimizi, gönlümüzü nur doldur. Bizi kendine layık kul oldur ya Rabbi. Bize Kur'an ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eyle. Bizi sırat-el müstakimden bir an ayırma. Bizi gaflet uykusunda kalanlardan eyleme. Elimizden tut, gözümüzden gör, dilimizden söyle, kulağımızdan dinle. Bizi tevhidin zevkiyle zevkiyap eyle ya Rabbi.
Bizi rahmetine kavuşanlardan eyle. Kesrette vahdet, vahdette kesret zevkini, sefasını yaşayanlardan eyle ya Rabbi. Bize vuslatın zevkini tattır. Gözümüzden perdeleri kaldır. Bizi cemaline baktır. Günden güne zevkimizi arttır ya Rabbi. Arzımızı, arşımızı nurunla kuşat. Bize tevhidin zevkini yaşat ya Rabbi. Rahmet rüzgarlarını kalbimizde estir. Rahmet bulutlarını gönül arşımıza getir. Kuru topraklara rahmetini indir. Bağımızda, bahçemizde bol bol mahsulleri çıkart ya Rabbi. Ya Rabbi bizi kendine taptır. Gayrı sevgileri kalbimizden attır. Sana olan aşk sevgimizi hep arttır ya Rabbi. Bizi vahdet deryasına daldır. Bize sessiz, sözsüz, harfsiz, kelamsız muhabbetin zevkini aldır ya Rabbi. Gecemizi, gündüzümüzü hayır eyle. Bize bizim dilimizden söyle. Kalbimizi tatmin eyle. Bizi rahmeti Rahman'a kavuştur. Bizi Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizle buluştur. Bizi kalabalık ve tenhada sevgiliyle konuştur. Bizi Habibullah'ın ahlakıyla ahlaklandır. Bizi kendine layık kul, Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'e gerçek ümmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, halkta hakkı tanımayı, halk içinde hakla yaşamayı nasip eyle. Ya Rabbi, bize bütün engelleri aşmayı, nefs ağını yırtmayı, selamete çıkmayı, huzurullah'ta huzur içinde yaşamayı nasip eyle.
Ya Rabbi, gönül pınarımızı kaynat, bize manayı, hikmeti kavrat. Bizi neden niçinlerden geçir, bizi kendine çevir ya Rabbi. Bizi aşık, sadık, arif kul oldur. Kalbimizi, gönlümüzü meratip makamatın zevkiyle doldur. Bize ebedi huzuru buldur ya Rabbi. Bizi aşk sevdaya düşenlerden, gül bağına girenlerden, gül cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, derdimizi derdullah, seyrimizi seyrullah, ilmimizi ilmullah, zevkimizi zevkullah, muhabbetimizi muhabbetullah, bizi sana dost olan ehlullah eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bize kendimizi tanımayı, yapılan muhabbeti anlamayı nasip eyle. Ya Rabbi, bizi bir an tefekkürsüz bırakma. Gönül bahçemizin güllerini soldurtma. Ya Rabbi, biliyoruz, bize bizden yakınsın. Gönül bahçemizde hep sen varsın. Bizi zikrinden, fikrinden, zevkinden, muhabbetinden bir nefes ayırma. Ya Rabbi, bizi sevdiğin kul, sohbetimizi makbul, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, Erdinç Efendi Hazretlerinin gönül kaleminden bizlere sunulan bu duanın manasını yaşamayı ve yaşatmayı da cümlemize nasip eyle. Amin.